Okey.
Şaka.
Okey.
Alright. Anyway.
Ee?
Ee, hadi biraz konuşalım. Biraz konuşalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir uçak e, modundayız.
Evet, soru alalım.
Karavanda uçak moduna aldık karavanımızı.
Çok ışık çok rahatsız ediyor çünkü.
Um, yes.
Nasılsınız?
Özledik sizi.
<laughs>
Gerçekten özledik. Yani çok özlemedi. Ben çok sizi çok özledim. Çünkü biliyorsunuz tweetleriniz, tweetlerinizden görüyorum.
Her zaman böyle yalan söyler.
Reddeden kısım, isteyen kısım.
En çok çalışan kısım, çalışmayan kısım. Yani bu kadar yoğunluğun içinde sen ne, ne bekliyorsun ki?
Arkadaşlar, neyin gerçek olduğunu gayet iyi biliyorsunuz.
Hatırladım Serkan seni diyor.
Sarp.
Sarpcan. Sen okumuyor musun senaryoyu?
Sarpcan!
<laughs>
Um, bir yandan diziyi izliyorum yani gerçekten bir yandan dizi izliyoruz.
Evet, aynı anda izliyoruz. Evet.
Aa, bak kim burada. Aa.
<laughs>
<laughs> O, o herif aa, da, o kadın
Bugünkü şey gibi.
ha, pst, pst. O, o da bayağı eskidi. Neyse. Okey. Güzel bir soru mu?
Soru alalım hadi gel.
Direkt soruya mı girmek istiyorsun?
Hı? Bizim zamanımız var mı zannediyorsun?
Var. Bak, bak hemen gitmek istiyor. Ben sizinle otuz dakika, ben yarım saat sizinle live yapmak istiyorum ama live'ı açmadan önce biliyor musun ne dedi?
Çünkü ben iş disiplini olan bir oyuncuyum. Ben iş disiplini olan bir oyuncuyum. Yapacak bir şey yok.
Tam bir dakika yaparız sonra gideriz. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum, şaka. Şaka, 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 şaka.
Senin bu şakaların bitmedi, bitmedi.
<laughs> Bir dakika, niye ben daha fazla varım da sen daha az varsın?
<laughs>
There we go.
Tamam, bu da değil. Şu da değil.
There we go.
Hayır.
Bak rakamlar nasıl arttı.
<laughs>
<laughs> Herkes böyle şey diyor.
Tamam hadi soru al.
Niye bu götü izliyoruz da bu güzel meleği izleyemiyoruz?
Yap. Umarım birileri izlemiyordur.
<clears throat> Okey, kim? Umarım ailem izlemiyordur.
Evet.
Okey. Soru mu istiyorsun?
Soru.
Okey. Um,
Ya da başka bir şey konuşmak istiyorsan konuşalım.
ne konuşmak istersin? Bir buçuk, iki aydır neredeyse. Dude, I don't get what you're saying. Well, man, because we're Turkish, bro. Um, <laughs> uh, şey. <laughs> um, ne konuşmak istersin?
Evet. Bilmem.
Bence çok acayip şeyler söylemek istiyorum da söylemeyeceğim.
Peki sen ve saçların konuşsun.
Kendimiz saçlarım.
Bence şu an zaten saçları konuşmuyor mu?
Bunu bu en sevdiğin en, en sevdiğin modeli yapalım mı? Ki Erçan beni öldürecek çünkü setteyiz hala. Hi guys.
Şu küçük toka.
This is a <gasps> şeyler vardı ya böyle troller.
Ya yapma! Troll, evet.
Oha!
Tam bir troll oluyor.
Oha! Baya troll saçım var.
Şey değil mi? iki bin on yılındaki Apache'ler.
Ama çok seviyorlar senin saçını.
Baya troll saçım var.
Ya şu şekilde durmasana.
Aa, okay.
Okey. Böyle buradan mıydı?
Okay. Evet, hayır.
<laughs> Evet.
Ee,
Mısırca kelime.
Mısırca. Mısırca.
Bak.
Your hair. Thank you.
Ama Kerem.
Hello.
<laughs> Kerem.
Kerem, saçını değiştirmeyi düşünüyor musun? That's a good question. Ee, aa,
Bak bu çok önemli bir soru gerçekten. <laughs> Değiştirmeyi düşünüyor musun? Bunun üzerine <laughs> konu geçer.
bak şöyle, herkes değiştirmemi çok istiyor ama ben inatla uzatmak istiyorum. Um, ki bunları, şunları, onu, bunu, her şeyi yapabileyim. Hayatımda ilk defa uzatıyorum saçımı, o yüzden çok heyecanlıyım. Ee, anlatabiliyor muyum? Yani saçlarım ilk defa kulaklarımı değiyor ve bu his o kadar güzel geliyor ki bunu yapabilmek. Yani hayalim, sen yapabiliyorsun. Bu o hareket, onu yapmak istiyorum.
Evet.
Yani havuz, havuzdan ya da denizden çıkıp bunu yapmak istiyorum.
Yap. <laughs> Allah Allah. <laughs> Suyla. Hadi üç, iki, bir.
There we go. <laughs> Bize saç reklamı gelecek. <laughs> Saç reklamı değil, şampuan reklamı.
<laughs> Yaptım.
Sen hiç şampuan yaptın mı? Okey, tamam. Girmiyoruz bu konulara.
Evet.
Okey, tamam. Ee, <laughs> Annenin telefonu çaldı.
Evet.
İnanmayacaksınız.
Ama çok önemli bir şey için çaldı.
Benim telefon... Ne için çaldığını lütfen söyleyebilir miyiz?
Hayır.
Yemek siparişi.
Ve ben onu yemek istiyorum.
Yemek siparişi.
Ne yapayım şu an, iptal olacak korkusu var içimde.
Yemek, bak, bir yemek yemek.
Ya iptal, iptal olursa? O kadar istiyorum ki onu yemek.
İnanılır gibi değilsin ya. Ben asla açmazdım arkadaşlar. Asla aç.
Ama çok özür dilerim, onu yemek zorundayım.
Bak. Okey.
Hatta kapatıp aramayı düşünüyorum şu an.
Şimdi bu hayır. Um, soru.
Ne? Hayır.
O ne ya?
Bu. O değil.
O neydi?
<laughs> Bilmiyorum.
Ha.
Yeni şeyler gelmiş galiba. Hmm, ve bir anda sessizlik oldu.
Pardon. When I... Mm. Ne sipariş verdiniz?
Ne sipariş verdin?
Ne kadar hızlı soruyorsunuz.
Hem mısır.
Mısır, mısır.
<laughs> Mısır istiyor canım.
Kızarmış, kızarmış mı?
Kızarmış bir mısır.
Kız, kızarmış mısır ne ya?
Kızarmış mısır var.
Ha, hayatımda kızarmış, yemiş.
Tamam, ben sete getiririm.
Ah, pardon, camı kapamaya çalıştım. Hande, kaç yaşındasın?
Ben yirmi yediyi bitirmedim daha. Bir düşündüm ama.
Why are you so cute? Hangimiz?
<laughs>
Um,
Ama bulamıyorum.
can you say hola?
Ay o ne? Yanlış bir şey seçtim.
Why so beautiful? Hey.
Ay yanlışlıkla seçtim.
She's beautiful.
<laughs>
Ne seçtin? En çok sevdiğin partnerin kim?
<laughs>
Ben bunu ilk canlı yayında söyledim. Ve bunu bir daha ilk ya, daha ilk ayda söyledim. Nasıl yani? Bunun üzerine bir saat düşünüyorsun hala.
Um,
Bu, bu soru gelsin diye ben aylarca bekledim. <laughs>
<laughs> Ve direkt bana sormadan, bana sormadan direkt açtın.
Hiç sormadan seçtim. Bunun bir, bunun bir şeyi olmalı, karşılığı olmalı.
Okay. Um, <laughs> ben çok güzel politik cevap vermiştim çünkü ben de bunu cevaplamıştım hatırlıyorsan. Hala <laughs> reklama girmedi. <laughs> Var ya.
Konuyu değiştiremezsin.
Yapımcımız bizi öldürecek. Ee, <laughs>
<laughs> Tamam, kapatalım o zaman.
hayır hayır. Bak hemen kapatmak istiyorum.
Cevap vermiyorsun sorulara.
Ee, en sevdiğim partner. Bugüne kadar en sevdiğim partner gerçekten Hande. Ee, Nilperi senin başka bir yerin var.
Ben de sen, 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 sen.
<laughs> ama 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 Hande'yi çok seviyorum.
<laughs>
Ee, gerçekten çok iyi anlaşıyoruz, çok eğleniyoruz. <laughs> Arkada gülüyorlar.
Teşekkürler, bunu duymak iyi geldi. <laughs>
Um, yeah, sence iyi anlaşıyor muyuz?
Bence mi?
Hı hı.
Tabii ki canım.
Uuu.
E, yo, hayır. Yalan söylüyorsun. Hayır. Sen var ya ortalığı ateşe veriyorsun.
Ha şöyle.
Hayır. Ben her zaman sakinimdir.
Ben ben
Çalışırken sakinimdir.
yo yo kesin kesin sakin, kesin sakin ama <laughs> ama when she gets mad, ooh, she gets mad.
Bir dakika. Ben şu an korkuyorum bunun devamında.
She gets mad. Okay. Um, bir şey konuşacaktık. Hatırlıyor musun? Ya bunu live'da konuşsak mı demiştik.
Öyle söyleme sakın. Ne demiştik? Boş ver, tamam ya. Ben anladım. <laughs>
Beraber bir sinema filmi süper olur.
Uğur'cum canım benim.
Um, her şey olabilir.
Evet.
Her şey olabilir. Yani şimdi
Başka soru arıyorum. Ben yine işimin başına. <laughs>
hmm, hmm, hmm.
Ne? <laughs>
<laughs> Pardon, komentleriniz ilginç ve komik.
Saçma sapan. Evet. Çok komik ve saçma.
Ee,
<laughs>
okay. Um, şahsen bu biraz böyle bir düşük enerjili live oldu. Farkındayım. O yüzden hayır, sıkıştırılıyoruz.
Çünkü gerçekten sıkıştırılıyoruz.
<sighs> Bayağı çalışıyoruz. Ee, özellikle artık live'lar, artık live'lar.
Ama sizi özledik ve bunu en haftaya da yaparız. Bunun sözünü veririz. Evet.
You know. Okay.
O zaman öpüyoruz.
Love you.
Hmm.